İyi günler. Lider Eğitim Programı Akıllı Tercih başlıyor. Bugün heyecanlı bir gün. Üniversite giriş sınavında ilk stepi atlattık. Biraz tepkiler, arkadaşlarım, giren adaylar süre yetiştirememekten şikayet ediyorlar. Biraz down oldular doğrusu, hani moraller biraz bozuldu. Ayrıntılı değerlendireceğiz bugünkü sınavı. Tabii yarın önemli, yarın büyük bir sınav var. Onunla ilgili konuşacağız. Çok deneyimli, çok tecrübeli eğitimci arkadaşlarım benimle olacak. Bu sınava girmiş arkadaşlarım olacak. Onların yorumlarını alacağım. Dop dolu bir program olacak. Karşımdalar İlhan Sevin, eğitim danışmanı. Hoş geldin İlhan.
Hoş bulduk. Alev, kolay gelsin. İyi yayınlar.
Sağ ol. Serkan Aydın, hoş geldin.
Hoş bulduk Alev, merhaba.
Şimdi hemen başlıyorum. O kadar heyecanlı ki arkadaşlarım. Bize gelen yorumlarda bize söylenen süre yetmedi hepsi.
Evet.
Hatta şimdi esprili bir şeyle başlayayım. Bir arkadaşımız Twitter'da paylaşmış. Çok hoşuma gitti. Arzu söyledi. Babama sürem yetmedi diyorum. Keşke bir saat önce gelseydik sınava diyor demiş. <laughs> Böyle esprili şeyler de üretiyorlar şimdi moralleri düzeltmek için. İlhan, senden başlayalım önce. Sizin öğrencilerde nasıl durum? Yorumlar nasıl?
Evet. Yani görüştüğüm öğrenciler ki akademik olarak iyi öğrencilerle görüştüm. Birçoğu özellikle matematiğe takıldığını, zaten ilk tepkiler matematikten geldi. Önceki yıllara göre soruların daha zor olduğunu, işleme dayalı olduğunu, zaman alıcı ve oyalıcı soruların olduğunu belirttiler ve matematikten dolayı tabii burada süreyi ve TYT'yi iyi yönetmek gerekiyor. LGS'de de aynı durum oldu. Özellikle matematik testinden başlayanlar, tabii bu daha sonra görüştüğüm diğer adaylardan da aynı tepkiler geldi ki basına da yansıdı. Hem Twitter'da zaten gündem oldu. Serkan da birazdan bahseder. Bir test zorladığı zaman adayları diğerlerine de yansıyor. O yüzden bizim eğitimcilerin özellikle LGS'den sonra da bu çok tartışıldı. Dengeli bir şekilde soruların testlere yayılması lazım. Yani orta düzeyde kolay sorular, orta düzeyde zor sorular ve çok zor sorulardan oluşan, ki bunun belli yüzdelikleri de var tabii ki. O yüzden bu kötü geçince beklenmedik bir durum olunca diğer testlere de yansıyor moral motivasyon açısından, ama birazdan zaten bahsedeceğiz.
Evet. Evet.
Yarın aslında önemli ve büyük sınav yarın. Pastanın %60'lık dilimi yarın AYT'de bizi bekliyor olacak.
Evet.
Türkçeden de ard arda 25 tane paragraf sorusu ki çok uzun da değilmiş. Mesela önceki yıllarda daha uzun paragraflı sorular vardı.
Ama hepsi olunca tabii.
Ard arda çözünce tabii o da adayları zorlamış. Özellikle matematik ve Türkçenin belirleyici olduğu, fen ve sosyalin de çalışan öğrenciler için müfredat dahilinde, müfredat kapsamında sorulardan oluştuğunu görüyoruz. Daha kolay yapılabilir sorulardan oluşuyor. Belirleyici olan TYT açısından söylüyorum, matematik ve Türkçe olacak. Tabii geometri soruları da yine önceki yıllara göre özellikle belli zorlukta çıktığını söyleyebiliriz.
Evet.
Geometri katarsak matematik, geometri ve Türkçe testleri belirleyici olacak gibi gözüküyor.
Bir arkadaşımın yorumu vardı, onu da çok sevdim, söyleyeyim. Diyor ki kimse fenden bahsetmiyor diyor. Çünkü Türkçe ve matematikten bence kimse gelememiş oralara kadar diyor. Süre yetiştiremediğini ifade etmek için öyle paylaşmış. Biraz beklediklerinden farklı oldu. Özellikle matematik.
Aslında Alev, şunu da Serkan'la birazdan konuşacak zaten. İlk bu TYT, AYT yani YKS sistemi getirildiği zaman YGS, LYS'den sonra TYT oturumu sadece Türkçe ve matematikten oluşuyordu. Kamuoyundan gelen baskı üzerine fen ve sosyal testler eklendi. O yüzden PISA'ya uyarlanmış, yani uluslararası sınavlara uygun olarak öğrencinin anlama, yorumlama, analiz güçlerini ölçen bir sınav aslında TYT. Okuduğunu anlamayı ölçen bir sınav. O yüzden belirleyici olan da her sene aslında çok net, biz çocuklara hep şunu söylüyoruz. Mutlaka ALES sorularını çözün.
Hı hı.
Uzun paragraflı, okumaya dayalı soruları çözün. Yine matematikten oyalayıcı, yani çok kolay gelmeyecektir. Çünkü bu bir sıralama yarışı.
Evet.
Elbette seçici soru olacaktı ama şöyle bir eleştiri yapmak istiyorum. Yani şimdi LGS'de matematik çok zor çıktı. Yani şimdi çocuklar yapabilecekken süre yetiştiremiyor. Bakın geçen sene pandemi nedeniyle süre TYT'de yarım saat artırıldı.
Hı hı.
135 dakikadan 165 dakikaya çıkarılmıştı.
Evet.
Baraj puanı 180'den 170'e düşürülmüştü. Bir takım adımlar atılmıştı. Şimdi mesela 200 puan ve üstü alan TYT'den önceki yıllarda mezun adaylar ki 2 yıl geçerliliği var. En yüksek puanlar alınacak ve dönüştürüldüğü zaman en yüksek puanlar alınacak. Geçen sene yarım saat fazlaydı. Şimdi onların en yüksek puan alınca bu kez bir adaletsizlik de doğmuş olacak tabii ki.
Evet, haksız rekabet oluştu değil mi?
Ama evet, ama iyi ki AYT var.
Hı hı.
Çünkü ben hep şunu söylüyorum. Bugün sosyal medyadan da paylaştım. TYT istediğiniz kadar çalışın, nankör bir sınav. Yani dipsiz bir kuyu gibi.
Evet.
Çünkü süreyi yönetmeniz lazım. İlk deneyim 12. sınıf 955 bin kişi giriyor. İlk sınav heyecan zaten dorukta. Çocuklar böyle ürkek bir güvercin gibiler adeta.
Hı hı.
Ama AYT sadık bir dost gibi çalışan, bilgiye hakim olan ki süre sıkıntısı da yok. 3 saat zaten.
Evet.
O yüzden çalışan AYT'de ayakta kalıyor ve pastanın büyük bir dilimi yarım, %60'lık dilimi TYT'de 60 bin, 70 bin, 100 bininci olanların AYT'yi iyi yaptıkları zaman çok daha öne geçtiklerine şahit oluyoruz.
Evet.
O yüzden TYT'de önceki yıllarda üniversite mezunları, üniversite okuyanlar hali hazırda onlar yoruma dayalı olduğu için daha iyi yapabiliyor. Onlar da bir şekilde elenmiş olacak. O yüzden rahat olsunlar adaylar.
Evet. Panik yok.
Yarın telafi ve belirleyici oturum AYT.
Şimdi ona geleceğiz. Serkan sen böyle hani dereceye yarışan çocuklar yetiştirirsin hep.
Evet, evet, evet.
Serkan'a dönüyorum. Onlar yorumları ne oldu çok? Hani zorlanmışlar mı?
Yani şöyle tabii, evet çok zorlanmışlar. Özellikle matematikte orta zorlukta soru yoktu. Öyle bir dengesizlik vardı bence. Kolay çok kolaydı. Fakat zor da çok zor oldu sınavda. Bundan kaynaklı çocukların sınavın bütününe hakim olmaları son derece zor oldu. Türkçe'de de sorular çok uzun değildi ama iki şıklı çok fazla soru vardı. İkileme düştüler çok fazla öğrenciler ve orada ciddi bir zaman kaybı yaşadılar. Geçen sene matematik sınavında, matematik TYT sınavında 40'ta 40 yapan, AYT sınavında 40'ta 39 yapan çocuklar şu anda bu seneki hazırlık süreci içerisinde tercih yapmayan, bu sene ilk bine hedefleyen, ilk bine girmek için çalışan çocuklar 30'u zor gördüler. Bu onlar için son derece bir demoralizasyon. Yani geçen sene
Ama genel için iyi haber. <laughs> Ben söyleyeyim.
genel için iyi haber, evet.
Genel için iyi haber. Şimdi bu durumda bize de çok yazıyorsunuz.
Yani
Mutsuzsunuz. Böyle bir şok yaşadınız. Ama herkes aynı durumdaymış. Bakın hani dereceye oynayan, geçen full çeken arkadaşlarımız için de Serkan Hoca aynı yorumları yapıyor.
evet.
Demek ki sakin olmak için bir sebebimiz daha var, değil mi?
Alev orada şöyle bir konu söz konusu. Çocuklar psikolojik olarak tüm yıl boyunca bunu hazırlandıkları için çocuk şey düşünemiyor. Benim arkadaşım ne yaptı algısına giremiyor. Çocuk kendi yaşadığını biliyor sonuçta. Yani ben 40 yapıyordum 3 gün önce diyor. 2019'u yaptım 38 yaptım diyor. 2019'da 40 yaptım diyor. Kaçırmadım diyor. Bunda 30'u göremedim diyor. Ama şöyle bir konu var. Bu bir puanlama sınavı değil. Yani puanla biz tercih yapmıyoruz. Yani yıllardır anlattığımız konu bu.
Evet.
Sonuçta şöyle bir adalet mekanizması var aslında. Senin için zor olan şey herkes için zordu. Ve biliyorsunuz yani bunu daha önce de anlatmıştık. Türkiye'de en fazla net yapan öğrencinin puanı baz alınarak puanlandırma yapılıyor. Dolayısıyla yani eskiden 40 matematik sorusu atıyorum 100 puan ediyorsa şimdi de 35 matematik sorusu 100 puan edecek.
Hı hı.
Totalde değişen bir şey yok.
O yüzden arkamıza bakarak yürüyemeyiz, düşeriz. Yani bizim fokuslanmamız gereken şey şu anda yarınla ilgili temel konular ve istediğiniz kadar heyecan yapın. İlhan çok güzel bir şey söyledi.
Hı hı.
Yani nankör sınav dedi, çok nankör ama AYT de son derece sadık bir sınav.
Evet, doğru.
Ve %60 etkiye sahip, %60 %40'tan daha büyük.
Evet.
Yani TYT'de çok iyi sonuç yapmayıp AYT'de full'e yakın netler çıkarmış çok fazla öğrenci var.
Evet.
Dolayısıyla oturup da bununla hüzünlenmek çok mantıksız. Bazı öğrencilerimiz aradı, bazı çocuklar geldiler buraya. Bizim şu anda olduğum yer birkaç okulun kesiştiği bir noktadayım ben şu anda.
Hı hı.
Sabah herkes ağlayarak annesine sarılıyor. Böyle bir saçma bir tablo gördüm. Her çıkan ağlayarak koşuyor dışarıya ve LGS'de de aslında hani ipuçlarını vermişlerdi bunun.
Evet. Evet, LGS'de de benzer durum oldu.
Biz de hatta son... Evet, sırf o yüzden...
Hı hı.
Evet, evet, evet.
Sınavı tabii şunu söylüyoruz hep. Şimdi yarın başka bir şey var artık. Hani bugünü şimdi konuşacağız, değerlendireceğiz. Bakın güzel haber, herkes aynı durumda. Yani sadece sen değilsin öncelikle. Bunun bir rahatlığı olması lazım. Ve bir an önce bu hesaplaşmayı kapatıp yarına odaklanmak lazım. Birazdan hocalarıma onu soracağım. Şimdi arkadaşlarımın da yorumunu almak istiyorum. Antalya'dan Yuşa bizi bekliyor. Yuşa Bekar. Hoş geldin.
Hoş bulduk.
Nasıldı sınav?
Sınav benim açımdan hani ortalama derecede geçti. Ne çok iyi diyebilirim ne kötü diyebilirim. Ama istediğime ulaşacağımı düşünüyorum.
Peki nasıl, sıkı hazırlanmış mıydın?
Ya tabii ben geçen sene mezuna kalmıştım zaten. Bu sene de onun üzerine ekleyerek devam ettim.
Ne istiyorsun Yuşa?
Ya tabii ilk hedefimiz hukuk. Ben eşit ağırlık öğrencisiyim.
Hı hı.
İkinci hedef psikoloji ve PDR diyerek gidiyor.
Peki çıktığında hani süre konusunda sen de zorlandın mı yetiştirmek konusunda, yoksa iyi miydi, ayarlayabildin mi? Çok pratik yapan bir sürü arkadaşım da tabii ayarlayabilmiş ama çoğunluk süreden şikayet ediyor. Senin yorumun ne?
Ya tabii ya çözmeye vaktim oldu ama kontrol etmek için geri dönemedim.
Hı.
Ve matematikte bir göremediğim 5-10 tane soru kaldı tabii.
Peki yarın için moralin nasıl?
Yarın için çok hazır hissediyorum kendimi ve yarın bugüne nazaran daha iyi geçeceğini düşünüyorum.
Tamam, bugünle ilgili bir derdin yok senin. Güzel, Yuşa sakin.
Yani ben sakinim.
Harika. Peki Ne istediğini bildiğin için geçen yıl tercih yapmadın. Değil mi? Doğru anlıyorum.
Evet, yapmadım.
Bunun için de seni tebrik ediyorum. Biliyorsun sınava girenlerin artık çoğunluğu ne yazık ki bir bölüme yerleşmiş ve mutsuz olan adaylar tekrar sınavlara giriyorlar. Sen bu hataya düşmemişsin. Peki bu sene olması için çok uğraştın. İnşallah da olacak. Yine olmazsa ne yapacaksın? Duracak mısın? Ama olacaktır bence. Hani büyük ihtimal olacaktır.
Ya,
Çünkü çok çalışmış ve hazır gözüküyorsun.
ya şimdi tabii ben olmayacak kısmını hiç düşünmedim.
Hı hı.
Yani olacağına inanıyorum. Ama olmazsa yani hedefim için tekrar denerim yani.
Peki ne zaman fark ettin bunları, o bölümleri bu kadar çok istediğini çok merak ettim. Çok eminsin çünkü seçeceğin bölümlerden.
Ya ben çocukluğumdan beri hep bir hukukçu olmak istedim. Dedim ki hani adaleti ben sağlayacağım.
İnşallah.
Bunun için de elimden gelen her şeyi
Çok iyi.
Harika. Çünkü kafalar çok karışık oluyor. Yuşa'yı bulmuşken hani bu kadar kendinden emin, istediğini bilen ve onun için çabalayan bir arkadaşımı özellikle sormak istedim.
Evet.
Çok tebrik ediyorum Yuşa. İnşallah yarın hedeflerin için çok çalışmışsın, çok belli.
ediyorum.
Yarın çok güzel bir AYT tecrübesi olsun ve istediğin yere gir. Çok teşekkür ediyorum vakit ayırdığın için bize. Çok sağ ol.
Ben de çok teşekkür ediyorum ayırdığınız için.
Görüşmek üzere. Sonucu bekliyoruz.
İyi günler.
<laughs> Peki İlhan, sana dönüyorum. Şimdi geçen yılı dedin ki bir haksız rekabet var. Ben de katılıyorum süre konusunda. Başka farklar var mı bu yıl? Bir de bu hani süre konusunda da sürekli uzatma da imkanı da yoktu. Hani bu eninde sonunda olacaktı aslında ama ben de senin yorumuna orada katılıyorum. Çocukların zannediyorum süre yetmediği şikayetleri biraz da geçen yıla da dayanıyor, değil mi?
Yani TYT'de şimdi yapmaktan, bilmekten daha çok mesela çok kitap okuyan bir öğrenci, analiz, sentez, yorumlama gücü çok yüksek olan öğrenciler bile hep şundan şikayetçi oluyorlar. Üst akademik düzeydeki öğrenciler bile yetiştiremedik.
Hı hı.
Yani bu çok ciddi bir problem. Mesela geçen sene yarım saat arttırıldı pandemi nedeniyle. Demek ki bir sıkıntı var. Yani yarım saat aslında evet elbette süreyle de yarışmaları gerekiyor. Yani bu sınav sadece bilgi ölçen, yorum ölçen bir sınav değil elbette. Ama süreyle ilgili bence TYT'de tam yani 120 soru, 135 dakika soru tarzlarına bakıyorsunuz. Yeni nesil sorular, oyalayıcı, paragraf, uzun paragraf sorular oluyor.
Hı hı.
O yüzden bir sıkıntı var ama bu 10 dakika mı ek bir süre verir, 15 dakika mı bilemiyorum ama ben bunu daha önce de çok dile getirdim.
Hı hı.
Şimdi bir de az önce sen de bahsettin. Bu TYT'de 2 yıl TYT puanının kullanılması 200 ve üstü alan adaylar için.
Evet.
Şimdi oraya da bağladığımız zaman geçen sene ek süre verildi. Şimdi onunla bağlantı kurulduğu zaman gerçekten ciddi bir adaletsizlik doğuyor. Şimdi ben geçen sene 450 puan yaptım diyelim. Dönüştürdüğümüz zaman bu yıla göre daha iyi.
Bu yıl süre 135 dakika. Burada ben bir adaletsizliğin olduğunu düşünüyorum.
Evet.
Umarım önümüzdeki yıllarda en azından düzeltilir bu. Bir de ben şunu da söylemek istiyorum. Hani, yani gençler inanılmaz yaratıcı. Sosyal medyaya bakıyorsunuz, Twitter'a, işte Ekşi Sözlüğe. Yani ben bayıldım. O kadar güzel espriler yapılıyor ki bu da Türk gençlerin, öğrencilerin ne kadar yaratıcı olduğunu gösteriyor.
<laughs> Evet.
Ama bu sınavlarda da çok çok önemli sınavlar. Onların yaratıcılığını öldürmeden liderlik özelliklerini ön plana çıkaracak, geleceğe yatırım yapabilecek. Çünkü bizim en büyük kaynağımız gençler. Yani ülkemizin en ciddi kaynağı gençler.
Evet.
Petrolümüz, doğalgazımız umarım çıkar ileride. O yüzden onlara çok iyi yatırımlar yapmamız gerekiyor. Heveslerini kırmamamız gerekiyor.
Evet.
Yeni istihdamlar yaratmamız gerekiyor onlara. Çünkü inanılmaz bir gençlik geliyor ki bunun örnekleri de var. Aziz Sancar, Canan Dağdeviren, Uğur Şahin.
Evet.
Bakıyorsunuz yani yani BioNTech yani evet, kesinlikle öyle.
Dünyayı değiştiriyorlar.
Ama çocukların yaratıcılığını öldürmeden onlara bir vizyon çizecek bir sınav, adaletli bir sınav sistemi sadece istediğimiz ama iyi ki bu AYT'de olmadı.
Evet.
Öyle düşünüyorum ben ve bir kere girme hakları yok. Yani Serkan da biliyor, biz yıllarca binlerce öğrenciye önderlik yaptık, hazırladık. Dünyanın sonunda değil, LGS'de evet bir kere girme hakkınız oluyor ama çok iyi dereceler yapan öğrencilerin istedikleri programa yerleşmek için bir daha denediklerini görüyoruz. O yüzden dünyanın sonu değil. Önce sağlık tabii ki. Hiç morallerini bozmasınlar.
Evet.
Herkese, Serkan da çok iyi altını çizerek vurguladı. Bu bir sıralama sınavı. Zorsa herkese zor.
Evet.
Çok net.
Yani o yüzden çok panik olmasınlar.
Matematik.
Şimdi yarına odaklansınlar.
Evet.
Onu hep söylüyoruz.
Matematik herkesi zorlamış. Bu bir açık ve net bir durum açıkçası.
Aha. Peki birazdan bir arkadaşımı daha alacağım. Onu da yorumunu merak ediyorum ama Serkan şimdi yarın AYT. Tamam, bugün
Evet, yarın AYT var.
artık evet hepsi zorlandı, süre yetmedi, bir sürü şikayetleri var, mutsuzlar ama çok güzel, İlhan'ın da belirttiği gibi müthiş şeyler paylaşıyorlar sosyal medyada, bayılarak okuyorum hepsini. Yarın şimdi ne olacak sınavda? Hangi testler olacak? Kim nasıl girecek?
Evet, evet,
İşte yabancı dil sınavı için ara var. Biraz bize yarını bir özetler misin, toparlar mısın?
evet. Şimdi şöyle, yani yarın tabii bugün artık bıraktık ama beni biraz önce uyardılar şimdi öğrenciler. Türkçe ile ilgili iki şık arasında kaldılar dedim ama çocuklar yazmışlar. Hocam ne iki şıkkı, beş şık arasında biz kaldık. Yani hepsi birbirine çok yakındı demişler.
Evet.
Öyle bir sınav geçirdik. AYT tabii bu işin asıl belirlendiği nokta AYT. Yarın matematik sınavı, fen sınavı, Edebiyat coğrafyası, edebiyat sosyal bilimler sınavı ve dil sınavı olacak. Birçok öğrenci aslında bu sene başvurulardan da gördük. Öğrenciler bir sürü sınava da başvurmuş aynı zamanda.
Evet.
Yani AYT için de geçerli bu.
Biz yıllardır söyleriz, ne kadar çok puan türü oluşturursanız tercih şansınız o kadar artıyor.
Hatta evet, aynen öyle.
Becerebiliyorsanız yapın deriz.
Aynen.
Arkadaşlarım da bunu deniyorlar, evet.
Sayısal öğrencilerden de çok fazla dile başvuru var. TM öğrencilerinden de aynı şekilde. Yarınki sınavlar belirleyici olacak burada. Ama altını çizmemiz gereken şey şu. Sınavla ilgili yarın, yani sınavı yönetmekle ilgili bir konu söz konusu TYT ile ilgili.
Hı hı.
Ama AYT ile ilgili yani başınıza gelebilecek en kötü şey gelse bile direkt bilgi odaklı olduğu için eliniz cevaba gidiyor. O yüzden hani endişe edilecek bir durumla karşı karşıya değiliz. Özellikle çalışan kitle için o farkın netleşeceği zaman diliminde öğrencilerin panik yapmasını gerektiren bir durum söz konusu değil. Orada AYT sınavında zaten eminim ki gerçek sonuçlarını, objektif sonuçlarını öğrenciler göreceklerdir.
Evet, bilgiye dayalı.
Bilgiye dayalı olacak.
Çalışan yapacak yarın. Hazır olan çalışan yapacak.
Aynen öyle. Aynen öyle. Sayısal öğrencileri matematik ve fen sınavına girecekler. Tek kitapçık zaten, onları işaretleyecekler. Ve Türkçe matematik öğrencileri de edebiyat ve matematik sınavına girecekler. Sözel öğrencileri de edebiyat ve sosyal sınavlarına girerek bu işi bitirmiş olacaklar. 15.45'te de dil sınavı olacak. O da 80 soruluk, 120 dakikalık süre sorununun olmadığı bir sınav AYT. En önemlisi bu bence.
Hı hı.
Çünkü çok fazla öğrenci geçen sene de süre arttırılmasına rağmen son soruyu göremeyen öğrenciler vardı. Bu sene daha da fazla.
Evet. İlk sınavda öyle, süreyle yarışıyorlar.
Öğrencinin %60'ı, evet, öğrencinin %60'ı en az 10 soruyu görememişler. Yani bu çok ciddi bir rakam. O yüzden yarın böyle bir risk durumumuz söz konusu değil.
Evet.
O yüzden mümkün olduğu kadar çocukların ben yarına odaklanmasını istiyorum. Tabii şimdi biraz önce Yuşa çok bir tablo çizdi, olumlu da bir tablo çizdi ama Yuşa çok iyi hazırlanıyor. Ben birebir de tanıyorum kendisini.
Hı hı.
Alanya şubemizden bizim ve çok iyi bir hazırlık süreci geçirdi. Çok fazla kitap bitirdi bu dönem içerisinde. Tabii ki daha iyisi olabilir. Her zaman bir tık iyisi vardır. Ama yarın da çok iyi sonuçlar yapacağını düşünüyorum ben.
Evet. Şimdi Ali Rıza bekliyor bizi. Ona da gideyim. Son 6 dakikaya girmişiz. Süre tabii su gibi. Ali Rıza Sümbül. Neredeymiş Ali Rıza? Diyarbakır'da. Bakalım nasıl geçmiş sınav? Heyecanla soralım. Ali Rıza, nasıldı sınav?
Yani orta diyelim. Orta bir sınavdı.
Yani beklediğinden farklı mı geldi?
Yani özellikle matematik biraz beklediğimden farklıydı. Daha uzun sorular ve kafa karıştırıcı, zaman alıcı sorulardı. Türkçe olarak Türkçe paragraf soruları biraz daha kısalmıştı fakat anlam çok yoğundu Türkçe'de.
Yakındı şıklar birbirine. Evet, herkes aynı şeyi söylüyor.
Evet, şıklar aynen.
Arada kaldınız. Peki sen ne istiyorsun?
Ben mezun bir öğrenciyim. Tıp istiyorum İnşallah.
Geçen yıl mı mezun oldun?
Geçen sene,
Geçen yıl mı mezun oldun?
evet geçen yıl mezun oldum ben.
Hı hı. İddialısın o zaman.
Bu sene de tıp istiyorum.
Tıp için tabii ilk %3'e mi girmek gerekiyordu?
Yani
Hocalarım daha iyi biliyor tabii. Hani iyi bir şey yapman lazım. AYT'ye hazır mısın peki? İyi çalıştın mı?
AYT'ye hazırım. AYT daha çok bilgi, güvenimiz biraz daha fazla AYT'de.
Hı hı.
İnşallah hepimiz için hayırlısı olur.
İnşallah Ali Rıza. Arkadaşların peki nasıl? Senin gibi mi tepkileri? Yorumlar nasıl etrafındakiler?
Yani genel olarak evet, özellikle Türkçe ve matematik bence bu sınavın belirleyici dersleri oldu bugün.
Evet. Sıralamayı onlar belirleyecek gözüküyor. Peki inşallah sen yarın çok güzel bir AYT olsun ve tercihine yerleşip yerleşmediğinde mutlaka biz haberdar olalım.
Aynen.
Başarılar diliyorum şimdiden sana.
Çok teşekkür ediyorum. Yarın için de sınava girecek bütün arkadaşlarıma başarılar diliyorum. İyi günler.
Tunay hocamız da oradaymış bu arada. Ona da hemen bir bağlanabilir miyiz? Diyarbakır'da yakalamışken hocam da Evet, hocam da oradayken ona da soralım yorumlarını Diyarbakır'da.
Evet, bağlanabiliriz. Aynen. Şimdi hemen.
Geliyor mu hocam? Tamam. Peki İlhan hocam, şimdi Tunay Hoca gelirken sana şunu sorayım. Geldi mi? Geldi, tamam, çok bekletmeyelim o zaman Diyarbakır'da. Hocam nasılsınız?
Teşekkür ederim. Sağ olun. Sizler nasılsınız? İlhan Hocam, Serkan Hocam merhabalar.
Sağ olun.
Merhabalar.
Merhaba.
Nasıl arkadaşların yorumları, adaylar? Biraz panik oldular galiba.
Evet, öğrencilerimiz biraz ters köşe oldu. Çünkü geçen yıl biraz daha kolay ve sürenin geçen yılki o süre artırımından dolayı biraz daha rahat gelmişti sınav ama bu yıl sürenin kısalması öğrencilerimizde bir panik yarattı.
Hı hı.
Bütün öğrencilerimizde bu süreyle ilgili sıkıntıları zaten çok bariz bir şekilde gördük. Ancak ben de sınava katılan bir adaydım. Ben her yıl sınava mutlaka girer, sınavın nabzını tutan birisiyim.
Hı
Türkçe soruları biraz daha kısalmıştı. Geçmiş ÖSYM tarzı sorulardan biraz daha farklıydı. Özellikle ALES'e yönelik ALES tarzı sorular çok daha fazlaydı ki biz kurumlarımızda öğrencilerimizle genelde son 10 yılın ya da 15 yılın ALES sorularını çözdürerek başlatmıştık bununla ilgili.
Evet.
<clears throat> Güzel bir hazırlık dönemi geçirmiştik. Öğrencilerimiz bu tarz sorulara hazırlardı.
Hı hı.
Ancak matematikte, özellikle matematikte, matematik biraz daha işlem yoğunluğu demeyelim ama paragrafa, yani Türkçe'ye anlama dayalı bir tarz uzun sorulardan oluşan bir sınavla karşı karşıya geldik.
Uzundu. Hı hı. Evet.
Dikkatimi çeken bir şey vardı. Polinom, fonksiyon gibi konular bu yıl çok TYT'de görmedik. Bu AYT için sürpriz bir başlık olabilir hocalarımız için.
Tamam hocam, sürem bitti. Tiyolar da veriyorsunuz ama hocam çok teşekkür ediyorum. Diyarbakır'daki tüm arkadaşlarıma sevgilerimi iletiyorum.
Rica ederim.
Yani sizin gibi böyle genç dinamik öğretmenler olunca tabii hepsi müthiş hazırlanıyorlar. Emeğinize sağlık. Tunay hocam çok sağ olun.
Teşekkür ederiz. Bütün adaylarımıza geçmiş olsun diliyoruz.
Sağ olun. Çok sağ olun. Süre bitti. İlhan'a son sözü vereyim. Yarın AYT. İlhan'cığım son 1,5 dakikada toparlamamız lazım. Ne diyeceksin tiyoları?
Evet.
Mesela hocam şimdi çok soru içeriklerine giremiyoruz arkadaşlar. Yarın bu ekranda Haber Global'de tüm testlerin soru cevapları yayınlanacak. Mutlaka o programları takip edin ve izleyin. ÖSYM bunu yasakladığı için çok içerik konuşamıyoruz sorularla ilgili. Ama genel olarak Türkçe matematikle sıralamayı onların belirleyeceğini anladık. İlhan, son söz sende olsun. Ne diyorsun yarın için?
Evet, bir kez psikolojik üstünlük bu kere öğrencilerde, adaylarda olacak. Çünkü yarın kaygı ve stres düzeyi daha azalmış bir şekilde AYT oturumlarına katılacak. Bu aslında en baştaki üstünlükleri olacak. Sonra Serkan da belirtti, süre sıkıntısı olmayacak. Hangi testten başlamalıyım, hangisinden devam etmeliyim diye bir olay da aslında çok fazla yaşanmayacak. Çünkü belli iki test çözecekler en az adaylar kendi alanlarıyla ilgili. Her şey lehlerine ve biz gördük, çok net tercih sürecinde bunu yaşıyoruz. 100 bininci olan bir aday TYT'de 90 bin, 80 binlerde olan daha kötü yapan adayların AYT'de daha iyi netler çıkararak çok daha sıralamaları geriye çektiklerine şahit olduk.
Hı hı.
Çünkü TYT'de biraz şişirilmiş rakamlar var. Mesela hocam da girmiş, denemek amaçlı girmiş. Paso almak için girenler de var.
Hı hı.
Açık öğretim okumak için girenler de var. O yüzden o adaylar olmayacak. Gerçekten gerçek adaylar baş başa kalacaklar. O yüzden her şey öğrencilerin lehine olduğunu düşünüyorum.
Evet.
Umarım yarınki sınavda iyi bir şekilde atlatırlar ve tercih sürecinde de gönüllerince istedikleri programlara yerleşirler.
Çok teşekkür ediyorum. Serkan, çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim.
Müthiş yorumlardı. Yarın inşallah bütün arkadaşlarım istedikleri gibi çalıştılar, çabaladılar. Muhteşem bir AYT geçirecekler. TYT'de yaşanan hiçbir şey olmayacak. Her şey iyi olacak. Önümüzdeki haftaya aynı saatte de bu ekranda biz değerlendirmelere devam ediyor olacağız. Bizimle olduğunuz için çok teşekkür ediyorum. Haftaya aynı saatte buluşmak üzere. Hoşça kalın.